Oğuzhan Koç abim dedi ki maça gidelim falan hafta sonu. Bir gizli kalsına gittik.
Ne olan Oğuzhan Koç mu?
Gizli kalsına gittik Oğuzhan Koç'ta. Orada dedim abi beni götürsene maça falan filan.
Oo! Elimizden tut abi.
Aynen abi. Bir gittik.
Biz de şarkı söylüyoruz.
Sayın Acun abimin locasında. Sayın Acun abimin locasındaydık.
Buradan selamlar kendisine.
Buradan selamlar kendisine.
Zaten aynen.
Zaten arkada şurada rejide.
Şu an beraber
Ulan sen de localara git, programlarına teklif versin, katılma.
oyna.
Ya zaten Acun abi beni sevmiyor. Ben bunu hissediyorum zaten kendi kalbimde, derinliklerinde. Ve bana şöyle bir şey dedi.
Bana öyle bir şey söyle.
Berkcan bak geliyorsun, yenilirsek çok kötü olacak aramız. Gittik. Yanımda Oğuzhan Koç var. Bu tarafımda Emre Belözoğlu var. Emre abim. O da bildiğiniz üzere Fenerbahçeli bir futbolcu.
Tabii kaptandır.
Maçı izliyoruz. İlk golü attık. Herkes keyifli falan filan ama kimse zaten yeneceğini düşünmüyor. Herkesin üzerinde böyle saçma bir şey kafası var. Kesin yiyeceğiz bir şekilde. Ondan sonra o penaltı oldu. Emre abi böyle Allah kahretsin bana mı denk geldi dedi. Ben de dedim bana da denk geldi abi yani. Ama aynı geminin yolcusuyuz abi.
Aynı geminin yolcusuyuz abi.
Oğlum Emre Belözoğlu çok üzüldü bu arada.
Kanka üzülürsün.
Kanka
Çok keyifli.
Normaldir.
adam takımın kaptanı amına koyayım. Üzülür.
Kanka adam takımın kaptanı ve adam şampiyonluk için Fenerbahçe'ye geldi, anladın mı? Yani tekrardan.
Evet adam gemisinin batışını izledi kanka.
İnanılmazdı, inanılmaz. Çok üzüldüm. Bak ben maçı 80. dakikada bıraktım çıktım. Dedim ki bu hani final düdüğünü izleyemem dedim.
Bir de sen beni aradın 80.
Dayanamayacağım.
dakikada, dedin ki kanka çok kötü durum, 2-1 yenildik dedin. Sonra maç 3-1 bitmiş bir de.
<laughs>
Hani sen çıktıktan sonra neler oldu acaba? Ben onu merak ediyorum.
Ben çıktım stat'tan Martı'yla vınladım kanka hemen. <laughs> Martı'yla
Bir şey söyleyeceğim. Aynı dakikaları ben nasıl geçirdim biliyor musun Efe?
Nasıl?
Neredeydin kardeşim?
Alex de Souza'nın kucağındaydı arkadaşlar.
Baran'la
Yetkin biliyorsunuz.
doğru Brezilya'ya gittim. Efe,
He.
Berkcan'la birlikteydik. O stada gitti. Ben Baran'a gittim.
Aha.
Gayrettepe'de. Gittim Baran'ı bir göreyim, makara muhabbet edelim diye. Eve bir girdim. İnanılmaz bir koku. Lavabo kilitlenmiş ve Baran öyle yaşıyor evde kanka. Diyorum ki niye açmıyorsun burayı? Diyor ki işte yengen yok, ben nasıl açayım? Şok oldum kanka, şok oldum. 6 yaşında biriyle konuştum.
Oğlum herif 12 saat lavabo açtı. 12 saat bak. Totalde 12 saat sürdü serüven.
Evet, yanlarında da Ergün Pembe ile maçı izliyorlardı arkadaşlar. Böyle bir detaylı bir bilgi.
Doğru, Galatasaray'dan birisi vardı.
İnanılmaz, inanılmaz, inanılmaz bir hikayeydi Yetkin bu.
Yani
Peki Baran.
özür dilerim hikayemde.
İnanılmaz. Niye anlattım bu hikayeyi anlamıyorum. Baran'ın tuvaleti kokuyormuş arkadaşlar.
Tuvalet değil kanka, mutfak.
Tuvalet yoktu ortada.
Ya özür dilerim, benim hikayemde Acun Ilıcalı, Emre Belözoğlu, Oğuzhan Koç bir figür olmadığı için hikayemde.
Bir şey söyleyeceğim. Ben de seni Bir şey söyleyeceğim bu arada
Affedersin.
Ama
Baran.
Yok yok,
sen de az mı takıldın?
Ya sen benim neyimi beğenmiyorsun kardeşim?
Berkcan Baran'ı yeterli bulmadı. Ben anladım.
Burada takılıyor.
Evet ya, Baran da popçu oğlum. Oğuzhan Koç değilse de yani bu çocuk da sahne alıyor.
Bir şey söyleyeceğim Baran bu arada.
Aynen öyle Berkcan, bunu kafana yazacaksın.
Baran hep bize anlatıyorsun. Yok ne bileyim oram damlayınca direkt çağırıyorum, çözüyorlar mözüyorlar. 12 saat yetkini sen niye ırgat gibi kullandın?
Yolda ne yapıyorsun?
Kanka pazardı, cumartesi geceydi. Pazardı çalışmıyor.
He,
Pazartesini bekliyordu.
Peki Baran abim.
anladım kanka.
Kardeşim.
Herkese sordum. Senin karantina sürecin nasıl? Biraz kafayı sıyırmış gibisin. Bıyıktan anladığım kadarıyla.
Ben susuyorum abi, bıyıklar konuşsun.
Anlatmayacağım mı yani? <laughs>
Abi hiçbir şey yok oğlum. Çıldıracağım sinirden. Hani yok yok yani. İş yok, güç yok. Ne yapacağız? Bütün gün buradayız işte.
Live konser yapmıyor musun Vodafone Free Zone kanalında?
Onu Yetkin'e soracaksın. Bir sürprizi var.
Çok iyi, çok iyi. Vallahi sizleri özlemişim can dostlarım.
Efe.
Ha.
Vallahi süper.
Ne almadan önce sen Kurtlar Vadisi izliyordun. Elimde çok alakasız bir soru var Kurtlar Vadisi ile ilgili. Sana sorayım mı?
Yapıştır.
Kurtlar Vadisi'nde gerçek karakterler kim aga? Süleyman Çakır CJ mi? Yoksa...
Alaaddin Çakıcı. Oğlum
<laughs> Ben gidiyorum kurşun yemeyeceğim. <laughs>
Neyse bu muhabbeti hızlı bir şekilde kapattık.
Bu muhabbeti... Evet arkadaşlar, CZN Burak mı olmak isterdi belden yukarınız yoksa Dua Lipa mı? Tekrar...
Efe, Kurtlar Vadisi.
Ha.
Efe.
Ha kanka, ha ha.
Kurtlar Vadisi'ndeki Polat Alemdar rolü.
Yetkin sus sus. Açma bu konuyu, açma. Gitti. Polat Alemdar.
Ya sen açıyorsun saçma konuyu.
Arkadaşlar Polat Alemdar Ryder biliyorsunuz. Çakır da CJ. Big Smoke o tombalacı.
Yetkin soruyu alabilir miyim kanka?
Kurtlar Vadisi'ndeki Polat Alemdar rolü Çılgın Bediş'teki Oktay'ı canlandıran Cenk Torun'a teklif edilmiş.
GG teklif edilmiş arkadaşlar. Bu gece bu gece.
Cenk de bu teklife mafya dizisi tutmaz diye reddetmiş. Doğru mu yanlış mı bu?
Doğru. Ben bu bilgiyi biliyorum.
Nereden biliyorsun?
Okumuştum daha önce, bir Sputnik News'te okudum amına koyayım. Ne bileyim. Bir yerde çıktı karşıma. <laughs> Doğru mu peki?
Doğru.
Teşekkürler Sputnik. Of.
Of.
Of ya, çok güldüm.
Ay. Ben de çok güldüm.
Mermiler seksin, aleme teksin. Hadi ya. Soru sor Efe. Bir şeyler yap.
Şakalar şakalar birikmiş bayağıdır görüşmeyince.
Ya yazdım evde hepsini, yazdım yazdım.
<laughs> Harbi mi?
Aynen.